Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hassasiyetinizden dolayı teşekkür ediyorum. Önemli bir jandarma teşkilatımız Urfa'da, ilimizde, Şanlıurfa'mızda güzel bir işe imza attı. Bu güzel duygumuzu kamuoyuyla paylaşmak için gelmiş olmanız bizi mutlu ve mesut etti. Teşekkür ediyorum. İl Emniyet Müdürlüğümüz ve İl Jandarma Komutanlığımız gayretiyle e, kökünü kurutma operasyonu bir ve ikiyi başarıyla gerçekleştirdik. Kamuoyuyla da bunu paylaştık. E, hatta ilk olan da çok etkileyici de oldu. Kamuoyuyla da paylaştık. İkincisi bakanlarımız buradaydı. Biraz onu kamuoyuyla paylaşamamıştık. O da çok ses getirdi ve e, bu konudaki kararlılığımızı adeta perçinledi. Bu da e, kökünü kurutma, kurutan, kurutma operasyonu üç dedik buna da. Bunu İl Jandarma Komutanlığımızın koordinesinde gerçekleşti ve bu devam edecek. İnşallah ileride bu gücümüzü birleştireceğiz. Daha büyük işlere imza atacağız. İl Jandarma Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığımız KOM Şube Müdürlüğü'nün koordinesinde üç uyuşturucu arama köpek unsuru, iki tütün ve çay tespit köpek unsuru, iki bomba ve mayın arama köpek unsuru, on altı J Ö F ve komando timi, altı JASAT timi, on dört jandarma trafik timi, yetmiş dört jandarma iç güvenlik timi olmak üzere on yedi zırhlı araçla birlikte toplam yedi yüz otuz altı personelin katılımıyla uyuşturucu tacirlere yönelik olarak, uyuşturucu tacirlere yönelik olarak bu gece sabahtan itibaren altmış üç noktaya operasyon gerçekleştirildi. Burada neler ele geçirildi değerli arkadaşlar? bin on, bin on iki adet captagon uyuşturucu hap. Orada numuneleri var. bin yüz gram esrar maddesi, yüz gram metamfetamin, kırk gram bonzai, on bir gram eroin, on dört kök e, kenevir bitkisi, iki yüz elli gram kenevir tohumu, on üç adet ruhsatsız tabanca, yirmi iki adet şarjör, yirmi iki adet av tüfeği, altı yüz otuz dört adet tüfek ve tabanca mermisi, yetmiş dokuz adet gümrük kaçağı cep telefonu ve yaklaşık piyasa değeri de iki milyona yakın, bin beş yüz paket gümrük kaçağı sigara, iki adet hassas terazi ki bu çok önemli, yirmi beş adet uyuşturucu kullanma aparatı ve bir adet dedektör, dedektör. Bunlar bu işin nokta atış işler olduğunu göstermesi açısından da miktarlarla birlikte değerli arkadaşlar paylaştık. Operasyonlarda Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığımızın da talimatı ile altmış altı şüpheli de gözaltına alındı ve adli işlem, bunlarla ilgili adli işlem de başlatılmış oldu. Ee, tabii bu operasyonlarımız, bu çalışmalarımız e, Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığımızın talimatları, İl Jandarma Komutanımızın sahadaki çalışmalarının karşılığı e, ve bunlar birlikte emniyetle birlikte yaptıkları çalışma. Bu konuda kararlıyız. Bunu özellikle ifade etmek istiyoruz. Bu toplantımızın, bu kamuoyuyla paylaşmamızın e, özü de bu. E, Urfa'da e, hiçbir sokak satıcıya, torbacıya tabir edilen satıcılara asla fırsat vermeyeceğiz. Üzerimize düşenin ziyadesi de polisiye tedbir güvenlik teşkilatımız ziyadesi yapacak. Tabii bu sadece polisiye tedbirlerle bitmesi mümkün değil. Bunun eğitim boyutuyla da ilgili çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Eğitim boyutu önleyici hizmetler, bağımlılıkla mücadele, uyuşturucuyla mücadele, diğer teknolojik çalışmalar ve polisiye tedbirlerimiz, güvenlik tedbirlerimiz artı rehabilitasyon ve istihdam boyutları çok yönlü çalışmaktayız. Ee, bu konuda şehrimizin de bu konuda duyarlı olması, bu, bu çalışmamıza gayret destek olması bu konuda bizim dirayetimizi, çalışmamızı daha da artırmaktadır. İnşallah şanlı şehrimizde uyuşturucu maddelere yönelik her türlü olumsuz durumun kökünü kaz, kazıyacağız. Bu konuda kararlıyız. Bunun için de çalışmalarımıza durmadan devam edeceğiz. İlerleyen dönemde dediğim gibi her iki teşkilatımız da ortak, müşterek, daha geniş kapsamlı çalışmalar da yapacak. Size bir hususta paylaşayım. Bu konuda paylaşmamda beis yoktur. Bu teknik takiplerde e, bu kullanıcılar ve satıcılar arasındaki diyaloglarda e, şu ifadeler kullanılıyor. Malzeme bulamıyoruz. Nereden temin ederiz? Çok baskı yapıyorlar. Çok baskı saha, sahaya basıyorlar. Güvenlik teşkilatımız. Bu tür konuşmalarda duyuyoruz. E, bu da demek ki iyi bir çalışmalarımız, çalışmamız olduğu göstermektedir. Ben e, jandarma, İl Jandarma Komutanımıza, e, KOM şubemizin değerli çalışanlarına, ekibine, İl Emniyet Müdürümüze ve ekibine teşekkür ediyorum. Urfa'mızın evlatları için, Urfa'mızın geleceği için, Urfalı hemşehrim için var gücümüzle gece gündüz çalışacağız. Bu uyuşturucuyla mücadelede bu işin kökünü kurutma, kurutana kadar çalışmaya devam.